Vay Eküri. Özleştik ha. Vallahi Neslihan'cığım ben bu buluşmalara iyice alışmaya başladım. Gerçi son görüşmemiz biraz başarısız geçti ama olsun.
Yaptıklarından sonra hala suratına baktığıma şükret Atıf.
Wow, asabiyiz. Sen geçen günün etkisinden kurtulamamışsın belli.
Beni nasıl sattın ya? Nasıl da her şeyi benim üstüme yıkmaya çalıştın?
Ya geç bunları Neslihan. Paçayı kim kurtardı ha? Hala Ayşe'nin yanında çalışıyorsun. Savaş'ın işine geldi diye sana torpil yaptı. Peki bana ne oldu? Ha? Yalı'yı kaybettim, Feride'yi kaybettim. Elimde hiç kalmadı.
Senin için oturup ağlamamı beklemiyorsun herhalde Atıf. Savaş beni sırf Ayşen'e yakın olabilmek için kurtardı. Benimle işi bittikten sonra ne olurum Allah bilir. Ayrıca Feride ile ilgili mevzuda da duygu sömürüsü yapmaya kalkma sakın. Sizin aranız zaten bozuktu.
Ya en azından aynı çatı altındaydık.
Ya ya. 2 gün leş bir otelde, 2 gün yalıda. Komiksin. Feride sana tekmeyi basmıyorsa sırf bebek sayesinde. Ama bir konuda haklısın. Eskiden işin zordu, şimdi imkansız. Ayşen'le Feride kanki oynadıkları sürece senin hiç şansın yok. Bittin sen Atıf.
<laughs> Bence o kadar emin olma Neslihan. Kankiciklerin arasına kara kedi girmiş olabilir.
İnanmam. Şirkette onlarla birlikteyim biliyorsun. Aralarından su sızmıyor.
Sen uzun zamandır şirkete gitmiyorsun galiba.
Nasıl ya? Gerçekten araları bozuldu mu? Vallahi senden korkulur Atıf. Ne yaptın, ne ettin? Sırf kendini kurtarmak için aralarını açtın ha? Nasıl becerdin peki?
Kaderin bir oyunu diyelim Neslihan.
Anlaşıldı. Sen bana bile gizem yaptığına göre durum bayağı ciddi.
Vallahi Ayşen'le uğraşacaksan buna Savaş izin vermez. Ama Feride'den daha iyi bir müttefik bulamazsın. Bu kadarını bil yeter.
Bunu aklına tutacağım. Neyse, seni bu kadar görmek bana yetti bile.
Arayı fazla açmayalım Neslihan. Biz iyi bir ikiliydik. Bak Savaş bile bunu kabul etti.
Rüyanda bile görüşemeyiz Atıf.
Neslihan bence bir daha düşün. Beni özleyeceksin.
Savaş, Atıf'ın yanından şimdi kalktım.
Dinliyorum.
Söylediğine göre Feride Ayşen'e düşman olmuş. Ağzını aradım ama çok dikkatliydi. Saçma sapan kaderin bir oyunu falan dedi.
Ne dedi?
Ya işte aralarını sen mi bozdun diye sordum, kaderin bir oyunu dedi. Bir şey anlamadım ama.
Allah kahretsin.
Ne oluyor?
Sen telefonu kapat, şirkete git. Ayşen ve Feride hakkında her şeyi öğren. Bunu yapmış olabilir misin Atıf? Allah'ın belası. Bunu gerçekten yapmış olabilir misin?
Müsait misin? Şu dosyada bazı... Telefon çalıyor.
Ha, şey,
Babam arıyor, açsana.
ben sonra ararım.
Neden? Bir problem mi var aranızda?
Yo, benim kafam biraz dağınık.
Selim Bey haftaya şantiyeye gidebileceğini söyledi.
Ha, gitmek istemiyor musun?
Yo, giderim. Giderim tabii. Şu dosyalara bakmanı istedi de hani aklına takılan bir şey olursa biz gitmeden önce hallederiz dedi. Ayşen. Anladım. Senin kafan pek burada değil herhalde. Sonra konuşuruz o zaman.
Tamam.
Ne haber? De Ayşen Hanım'ın bir notu falan var mı?
Bilmiyorum, bakmadı. Bir haber var mı bu arada polislerden?
Var, var. Ya iki tane sabıkalıymış zaten. Bir bulsunlar bakalım kimmiş neymiş, o zaman öğreneceğiz.
İnşallah.
De sen benimle şantiyeye gelmek istediğinden emin misin?
Eminim. Yani haftaya kadar kararımı değiştirmezsem tabii yani konuşuruz yine bunu.
Tabii, konuşuruz. İyi o zaman. Görüşürüz.
Gel. Korhan. Atıf'la ilgilenmemiz gerekiyor.
Ben de onu söyleyecektim Savaş Bey. Oteldeki adamım aradı. Atabey oteldeymiş. Atıf'ı bekliyormuş.
Buna emin olmanın tek bir yolu var.
Savaş Bey.
Korhan, benden haber bekle. İşleri hızlandırmamız gerekebilir.
Ayşen toplantıya giriyorum, seni sonra arayacağım.
Toplantıya mı girdin? Niye yalan söylüyorsun bana?
Pislik herif. Hepsinin hesabını vereceksin, yaptıklarının hepsini.
Üzgünüm babacığım, misafir kabul etmiyorum.
Benimle yalnız kalamıyorsun değil mi? Şimdi dediklerimi iyi dinle. Eğer dediklerimi yapmazsan, sorduklarıma cevap vermezsen seni doğduğuna pişman ederim. Şimdi cevap ver bana. Feride bebeğini neden düşürdü? Bunu sen saklattın değil mi bizden? Bunu sen yaptın. Kızımı mahvettin Allah'ın cezası. Kızımı mahvettin.
Kan çekiyormuş demek ki Ata Bey. Kızınızın sırrı sizinkinden kalır yanı yokmuş demek ki.
Kızlarımdan uzak duracaksın. Anlaşıldı mı? Şimdi kulağını aç, iyi dinle. Feride'den hemen boşanacaksın.
Başka bir emriniz var mıydı Ata Bey? Elimde kapı gibi delil varken siz buna nasıl cesaret edebiliyorsunuz ya?
Sakın beni ailemle tehdit etme.
Aa doğru. O Savaş'ın işiydi değil mi?
Siz iki serseri. İkinizden de kurtulacağım. Kızlarım ikinizden de kurtulacak. Yarın hemen avukata götüreceğim Feride'yi. Boşanma protokolünü sorgusuz sualsiz hemen imzalayacaksın.
Az bittiyse benimki yarıda kalmıştı Ata Bey. Bakın siz beni iyi anlamadınız. Ben Savaş'a benzemem. Neden biliyor musunuz? Çünkü benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Şimdi o sahte ailenizin yıkılmasını istemiyorsanız daha fazla benim üstüme gelmeyin. Evet, Feride annesine kıyamadığı için ona hiçbir şey söylemedi. Hadi söyleyin Ata Bey. Benim sizin ailenizden kıyamayacağım birisi olabilir mi?
Sakın.
Hiçbir şey yapamazsınız. Elimde kapı gibi DNA testi var. Bence şimdi bir daha düşünün. Tek hamleyle ailenizi kaç parçaya bölerim biliyor musunuz?
Bana bak, sakın beni tehdit etmeye kalkma. Ben bugüne kadar Feride yüzünden katlandım sana. Onun mutluluğu için katlandım. Ama eğer Ayşen'e bir şey söylersen, ona bir şey anlatırsan... Bak Atıf artık Feride senin yanında değil. Eğer Ayşen gerçeği senden öğrenirse inan bana seni pişman ederim.
Ata Bey.
Ayşen. Eğer bir daha kafamı bozarsanız anlatırım. Ve emin olun hiçbir şey eskisi gibi olmaz Ata Bey. Emin olun.
Her şeyi o yapmış. Tuzağı Ata Bey kurmuş. Her şeyi o yapmış.
Ayşen sen nereden çıktın?
Seni takip ettim.
Keşke takip etmeseydin. Ben zaten işin peşindeydim. Yani Atıf'ı takip ediyordum. Atabey'in de buraya geleceğini öğrenince hemen fırladım. Ayşen, gerçekleri bu şekilde öğrenmeni, bu şekilde görmeni istemezdim.
Nasıl yapar? Neden? Neden anlamıyorum ki. Nasıl?
Şş, tamam.